Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir cool'dan cool yarışmasındayız. Bakalım bugün en cool kim olacak? Arseny mi? Adrian, sen olmak istemiyorsun galiba.
Ben olmak çok istiyorum. Şimdi bu gözlüğü buraya çıkardım çünkü bugün kimin cool olacağı hiç belli değil. Hadi yarışma yani başlasın.
Başlayalım, evet. Oyun, spor, matematik, müzik, Nerf, Minecraft, güzellik, moda, Lego, slime.
Onları yaptık.
Yaptık, bir daha yapacağız. Bakalım aradan
Bir daha mı?
Evet.
farklı olabilir içindeki sorular.
Merak ediyorum güzellik ve modada ne farklı olabilir? Yani makyajın makyajı işte.
Belki farklı soru olabilir. Belki farklı kişi makyaj yapacaksın.
Oh!
Mesela Arseny makyaj yap, beni makyaj yapacak olabilirsin.
Evet. Evet.
Peki o zaman yarışmaya başlayalım. Bakalım ne sorular çıkacak. Neyle başlıyoruz?
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Evet.
Ya.
Aa, kim? Makas, taş.
Seni.
Evet. Şimdi Arseny o zaman bir sayı söylüyor.
5.
5. Sağdan soldan.
Ben şu an bakmadan söyleyeceğim. O yüzden ben sağdan diyorum.
Sağdan. 1, 2, 3, 4, 5. Müzik.
Yes!
Aha!
Ne var ki müzikte? Çok merak ediyorum.
Aç.
Piyanoysa ben yenerim.
Ah, açalım bakalım.
Piyanoyu bulamazsın ki.
Ben de çok merak ediyorum. Soruları ben hazırlamadım çünkü.
Hayır, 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 hayır.
Müzik, müzik, müzik.
Piyano Tiles'dan müzik seç ve...
Piyano.
Yes!
Ben yenerim, ben yenerim, ben yenerim.
Evet. Evet, o zaman başlayalım. Sayı söyle. 2, 3, 4. Hangisi?
2.
2. O zaman 2 neymiş? Jingle Bells. Adrian başlıyor. Evet Adrian.
Bu arada bende kalkan var. O yüzden kalkan aktifleştirildiğinde oyun bitecek.
Kalkan balığı mı?
Evet, burada kalkan diye bir şey var, o yüzden...
Balık mı?
Hayır, sadece işte bir kez benim korunma hakkım var. O yüzden o korunma hakkı kullanıldığında direkt oyun bitiyor benim için.
Ben de balık çıkacak diye bekliyorum ekrandan. Kalkan balığını biliyor musun Arseny?
Evet.
Nasıl bir şey?
Düz bir şey.
Wow.
Adrian 261 puan aldın Adrian.
Aa, oyun devam etmiyormuş. Ben bitirdim.
Bakalım şimdi Arseny'de sıra.
Her şeyi tam basarsam olur.
Adrian 261 puan aldı. Şimdi sıra Arseny'de. Arseny sayı söylüyorsun. 2, 3, 4.
Hayır hayır, aynı şarkıyı.
2, 3, 4. Hayır, aynı şarkı değil. 2, 3, 4.
2.
2. <laughs> O zaman aynı şarkı biliyorsun.
Çünkü farklı şarkılarda farklı miktar puan var.
Evet. Başla.
O yüzden. Ha, oraya basman lazım.
Hayır.
Faillediğinde bitiyor. Kalkanı saymıyoruz. Hayır. Hayır. Hayır.
Adrian.
Yenileceğim. Bu adam tam basıyor her şeye.
Wow.
Hayır.
Süper.
Aa, bunda sonsuz tuş var.
Sonsuz tuş var, evet.
Bende öyle bir şey yoktu, ne yapayım?
290. Ama sanırım rekor atladı.
Çünkü sen tam basmadın.
Hayır, ondan değil.
Rekor atladı.
Bende reklam çıktı. O yüzden ben bir kere daha oynamak zorundayım.
Halbuki biz... Ay, reklam çıkmadı ama belli bir...
Ozan yine de ben seni yendim ama. Yine de ben seni yendim onun için.
Hayır abi, sonsuz tuşlarda felleyene kadar oynuyorsun. Aa, kalkan bitti. Kalkan da.
Yine de ben seni yendim ama.
Süper.
Yine de ben seni yendim.
Hayır.
Arseny daha dinleyecektik.
Ya bende reklam çıktı.
Güzel güzel bir reklam değil de o sadece belli bir saniyeden aşağıda kalırsan
Yine
Hayır.
o zaman
de ben...
Ya reklam kalmıştı.
sanırım o zaman reklam çıkıyor.
Hayır. Yine...
Reklam değildi, reklam değildi.
Hayır.
Evet.
Ya reklam değildi, reklam değildi.
Hayır.
Ya tekrar.
Yo.
Evet, Arseny tartışma.
O zaman ben bilerek durdurdum ama.
Evet, çünkü sende kalkan vardı, sen failledin.
Arseny tartışmanızı burada yapabilirsiniz. Evet.
Ama ya hadi yani.
Adrian yenilmeye doyamadı
Ben de bir kere daha oynayacağım.
Tamam, benim.
Adrian. Bir daha yenilmek istiyor galiba. Adrian ikinci turda yenilirsin olmazsa. Yenilmedin aslında ya.
Adrian ama ya.
Ya bende reklam çıktı, balonu çıktı.
Şike yapıyorsun.
Ya ne şikesi oğlum, bende reklam çıktı, sende çıkmadı.
Şike yapıyorsun. Şike yapıyorsun.
Tamam, Arseny'i verelim hak. Devam etsin. Tamam.
Yani benim en çok 265 puan alma hakkım vardı. O 400 aldı.
<laughs> Evet, demek ki daha iyi oynadı Adrian.
O zaman 400'ü saymayalım. 400'ü saymayalım.
Hayır.
O 400'ü saymayalım.
Hararetli bir yarışma.
Sen o bütün tuşları tamamen yapsaydın beni geçebilirdin.
Arseny trollemeye çalışıyor şu anda.
Evet. Çünkü hiç haklı saymıyorum ben Arseny'i şu an.
Ben de seni saymıyorum yani.
Hadi reklam.
Hadi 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 hadi.
Yapma şunu Arseny.
Sen bunu yapıyordun. Hadi hadi hadi.
Hayır. Öyle yapmıyordum hiç.
Ama Arseny seni Arseny nereye gidiyor? Söyleyeceklerimi unuttum.
Ya. Bana göre kolay şeyler.
Zaten kırdım ama devam edeceğim.
Aslında Arseny de aslında rekoru kırmıştı.
Ya ne kırması, ben bir daha yapacağım.
Senin puanı geçtiği için yarıda bıraktı.
Ben yineden yapacağım.
Devam ediyorum.
Ben yine...
Evet.
Hayır, onun kalkanı oldu.
Evet, bunu yeniden yapıyor. Sayalım birinci ısınma turu olmuş olsun. Arseny. 579. Evet, süper.
579 tamam.
Şimdi o zaman sıra Arseny'de.
Ben devam ediyorum.
<clears throat> O zaman aynısını yapıyor Arseny.
Reklam çıkarsa tekrar başlatacağım.
Reklam çıkmayacak muhtemelen.
He,
Şimdi reklam çıktı.
Bu zaten kaybedince reklam çıkıyor.
Evet. O yüzden onu bence anlatmamız lazım
Evet, biraz önce sen de öyle olmuş.
sen kaybetmişti orada.
videoda. Evet işte
Belki
Hayır, şimdi tamam.
ben kaybettim orada.
fark etmedin. O zaman işte.
Evet.
589, 579'u geçmeye çalıştım.
Ama önce 261'de de kaybetmişti. Reklam çıkmıştı.
Evet.
Evet ama sonsuz tuşlar başlayacaktı çünkü orada kaybetmemişti.
Tamam o zaman. Evet. Şimdi Arseny başlıyor tekrar.
Ben sıkıldım.
Adrian sıkıldı. Niye sıkıldı? Çünkü
Çünkü ben uzun süredir oynuyorum.
evet, sen uzun süreden bu yana oynuyorsun diye. Bakın Adrian geçmiş orada oturuyor.
Ben sıkıldım. Arsen'in sonsuz tuşları geçti artık. Ve beni yenecek galiba.
Kaçtı puanım bu arada?
571.
571. Ah evet.
Ama ben yendim ama ya.
Ama bana reklam
456.
Hadi.
çıktı ben kaybetmeden.
Çünkü sen yenildin.
Hayır.
Sen yenildiğin için reklam
Hayır,
Neyse.
çıktı.
yenilmedim orada.
Neyse. Neyse. Burada
Sen yenildiğin için reklam çıktı yani.
Hayır, ben
birinci turda
Sen şike yapıyorsun ama.
yenilmedim.
Adrian Ku oldu.
Abi ben yenilmemiştim orada ya.
Şike yapıyorsun.
Evet. Şimdi hemen bir sayı daha
Yenildiğimi gördün mü orada?
Evet gördüm.
söyleyeyim.
Hayır, yenilmedim.
Orada kırmızı bir yer vardı.
Hayır, o 571 rekorundaydı.
Tamam.
Ya he he ya.
Şimdi tekrar sayı söylüyorsun.
Tamam. Arseny sen söyle şimdi.
Arseny sayı söyle.
Ay hayır, ben söylüyorum. O şey yapacağım.
Tamam.
Bu sefer 6.
6. Arseny sağdan soldan.
Sağ, sağ.
Renkleri değiştirelim bence.
Sağ. Sağ.
Tamam.
Hemen renk. Bir dakika, bir dakika bakmayalım, bakmayalım.
Hayır, hayır değiştir.
Evet, değiştirdi. <laughs> Evet.
Hayır ya.
Bana
Hayır ya.
Ya.
düşen görev renkleri değiştirmek.
Ya.
6.
Nasıl yapacaktık?
6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6.
Acaba bu gözlüğü koruyabilecek miyim?
Sağdan mı soldan mıydı?
Hatırlamıyorum.
Sağdan.
Sağdan.
Hayır, soldan, soldan.
Ya
Birinci kat.
Soldan.
1,
değiştirmek yok.
Soldan.
2, 3, 4, 5, 6. Güzellik moda. Bakalım kimi makyaj yapacaklar.
Hayır, soldan dedim ben.
İşte sağdan dedi.
Sağdan, sağdan.
Soldan, soldan, soldan.
Anatomik duruşa göre sağdan.
Aa, ama.
Evet.
Ama ya anatomik duruşa ben ne yapayım ya?
Güzel, güzellik mi? Güzellik <laughs> ama bu
Benim mi sağım? Benim mi solum?
herkese göre sağ. Şimdi o zaman evet.
Ben sol dedim ama.
<laughs> Arseny çok hırçınlaştı.
Ha yok öyle ya.
Saçına...
Saçına en fazla lastik tokayı kim takar?
Oo, easy.
Ha ben yendim. Ben yendim.
Ya saçların uzun ya.
<laughs> Lastik tokaları alalım.
Benim saçıma toka yetecek mi ki bilmiyorum.
Adrian bu turda galip olabilir.
Evet.
Arseny saçlarınla beraber benim boyumda oldu.
Olabilir olabilir. Çünkü eğiliyorsun.
Oh. Evet, tamam. O zaman başlıyoruz, pardon. Ben sana yardım edebilirim Adrian.
Gerek yok.
Tamam.
Keşke saçlarımı tarasaydım orada.
Peki. O zaman ben de kendime takmayı deneyeyim bakalım. Süreyi başlatalım. Bir dakika. Sürede en fazla kim takabilir?
Ben tokmayı bile bilmiyorum.
Başladı. Ben de katılıyorum yarışmaya.
Ha, gerçekten.
Tamam. Ben sadece fasulyeden.
Süper.
Yani fasulyeden ne demek?
Yani keyfine demek.
Evet, keyfine öylesine.
Bir önceki maç gibi. <laughs> Belki Nail Baba kazanacak. <laughs> Keyfine maçlar kazanılır ya. <laughs> Bir önceki bölümü görmediyseniz.
Ben bir tane taktım. Bir tane taktım. Bir önceki bölümde ben yapmış mıydım? Yapmamıştım mı?
Hayır.
Keyfine ben fasulyeden olmadım.
Hayır, sadece ben keyfine maçı kazanmıştım da ondan diyorum.
Ya. <laughs> Ya zaten ben
Hayır, sen keyfine kazanmamıştın.
Keyfine olan maçı kazanmıştım ben.
Ha, keyfine olan maçı kazandın, evet. Bu sayılıyor değil mi şu an benimkiler?
tabii. Süre kaç oldu acaba? Ben kendi tokalarımı takmaya çalışırken
Süre kaç oldu?
Aslında uzunlar avantaj çünkü ben hiçbir şey göremiyorum şu an.
bakalım bakalım. Bakalım.
Tokayı da göremiyorum.
Evet, bitti mi süre? Evet, 2, 1, 0.
Taktım.
Bakalım. Ben sayıyorum. O sizin saçınızın arasında bulabilirsem. Bir tane pembe toka Adrian'da. 1, sarı toka 2.
2, 3.
Ha pardon, pembe toka 2 tane takmış Adrian. Sarı toka 3. Mavi Adrian ikişer ikişer takmış.
Adrian kazandı.
Adrian 4, 5.
Yok hayır.
6, 7, 8, 8,
Ben beşer beşer takardım o zaman.
Abicim
9, 10.
Taktiği yapan kim?
Adrian 10 tane takmışsın. Ben de bilseydim böyle olacağını. İkişer ikişer.
ben böyle böyle tokardım yani.
Adrian da 10. Bakalım Arsen'de.
Olurdum.
Arseny tamam. Bitti süremiz.
Ya
Tamam. Ama sen de takmışsın burada.
ne yapayım? Teker teker taktım.
Arsen'de 2, 2, 3.
<laughs> Takmasaydın.
Bir dakika. 3 tane.
Onar onar taksaydın. <laughs>
Aa, <laughs> tamam.
Ben gerçekten taktım tokaları, atayım sana.
Bende kaç tane? 1, 2, 3. Biz Arseny ile beraber üçer tane takmışız.
Ha, iyi.
Evet.
2-0.
Süper. 2-0 kimdi?
Ben de.
Tamam. Olabilir. 2-0. Tamam. 2-0.
Arseny yapma şunu artık.
Birbirine toka, bu toka takmadan
Sen kazanınca ben öyle yapıyor muydum?
Evet.
toka takmanın ötesine geçti. Toka atmanın yarışmasına geçti.
Evet. Ben öyle yapmamıştım.
Şimdi o zaman tekrar sayı. Kim söylüyor?
Şu an sayı Arsen'den.
Sayı Arsen'den.
6.
Soldan.
6, 6, 6, 6. Hop.
Soldan diyeceğim ben.
Soldan mı diyecek?
Yani soldan oradan. Sizin için sağ olmalı, evet.
Soldan oradan.
O yüzden sizin için sağdan.
Sol.
Nail Baba için soldan. Ha, orası işte.
Evet, soldan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yes be.
Minecraft.
Minecraft'ı ikimiz de iyi oynuyoruz.
İyi oynuyorsunuz bu.
İkimiz de fena oynuyoruz.
Ama içindeki yarışma sürpriz olabilir.
Hayır. Orada bloklar vardı o sepette. O çekim sepetinde ama ben emin değilim.
Bloklar. Bu bloklar sepette değil Adrian.
Hayır, Minecraft blokları var ya.
Aha.
Onlardan ev yapacağız diye düşünüyorum.
Sen yarışmanın sorularını sanırım biliyorsun galiba.
Hayır, ben bilmiyorum, sadece orada blok gördüm.
Minecraft figürünü
Topla.
Hayır.
Minecraft figürünü topla. Evet.
Minecraft figürü nerede?
Şimdi geliyor.
ekşi adam.
Şu an görüyorum bunun olduğunu ve hayır.
Ah, bu figürü mü toplayacağız? Hayır. Hop.
Ay Allah.
Aşağı düştü. Gökten Minecraft figürü yağıyor.
Benimkisinin bir parçası mı eksik?
Yok, hayır değil. İki tane.
Ha öyle.
Bakalım. Sanırım şimdi Ocelot olacak.
Ben gri sandım da.
Adrian bu.
Ne zaman başlıyoruz?
Arseny bu. Senin de Ocelot aynı. Burayı kullanabilirsin Arseny.
Ne zaman başlıyoruz?
Süreyi başlatıyoruz. Süre esasında bunu en önce kim toparlayabilir?
Tamam.
Tamam.
Süreden ziyade.
Adrian
Bakalım.
Ne zaman başlayacağız işte?
bak, pes edersen ben kazanırım, tamam mı?
Başladık. Başla.
Tamam, pes edersem sen kazanıyorsun ama pes etmedim hala. Geçen sefer Arseny bir parça toparlayamamıştı. Sonra ben pes etmiştim ama o yüzden o kazanmıştı.
Evet.
Ya ben daha bir parça bile takamadım ya.
Biraz parmaklarımızı oynatalım. Demek ki Adrian biraz önde olacak. Sen bir parça takamadıysan.
Adrian tecrübesi var her şeyden.
Ya ben bunu bebekken topluyordum ve annem bana her şeyimi yapıyordu ya.
Aynı durumdasınız şu an.
Benim hiç tecrübem yok bunda.
Ya Adrian ya.
Bebekken benim de her şeyimi annem yapıyordu bebekken.
Oh sonunda.
Ha, ben taktiğini anladım.
Üf ya.
Adrian şu anda neresini yapıyorsun?
Şu an ben yüzünü yapıyorum.
Yardım etmek istiyor canım.
Hayır, yardım yok. Yardım.
Yardım yok.
Her ikinizden birisine.
Yardım yok.
Miau.
Yardım yok.
Miau. Miau. Miau.
Ya ama bu haksızlık olmuyor mu?
<laughs>
Oh, bir tane daha yaptım.
Miau.
Oh.
Miau. Benden mi yapıyorsun?
Ya yapma. Kedi.
Miau. Miau.
Burada katlayacağız sanırım.
Evet.
Burada katlama çizgileri var ve bunu çok seviyorum. İyi ki varlar. İyi ki varsınız katlama çizgi.
Oh, kafayı tamamlıyorum.
Kuyruğu da olacak mı acaba? Kartondan kuyruk. Merak ediyorum.
Olacak.
Ha, olacak mı? Tam bu şu an dünyanın en zor şeyine dönüştü.
Sanırım bu. Acaba nasıl duracak?
Ağzınla yapmak var mı? Kedinin ağzıyla değil, kendi ağzımızla. Karton yırtılırsa kötü olur.
Enderman çıksaydı biraz daha kolay olurdu galiba, değil mi?
Evet.
Steve olsaydı. En çok hangi kahramanı seviyorsunuz Minecraft'ta?
Benim hani böyle en sevdiğim yok da demek zorunda kalsam o zaman yani... Ay seçemiyorum.
Kedi.
Hepsini seviyorum.
Kedi değil tabii.
Hepinizi seviyorum ben sizin Minecraft'larınızı.
Hepinizi. Ben Steve'i seviyorum.
Ha.
Hı hı. Renkleri çok güzel.
Tamam, bunu yaptım sayalım. Kafayı yaptım.
Evet, kafayı yaptık. Adrian gövdesini bitirmek üzere. Çok zor bir figürmüş bu.
Figür.
Ama bravo size.
Teşekkürler.
Oley, ben bitirdim.
Wow. Adrian Arseny tamamlamış. Bakalım aynı mı? Evet, aynısı. İsmi neydi bunun?
Ocelot.
Ocelot. Adrian, keyfine devam ediyorsun.
Ben evet.
Evet, hemen hemen Adrian da bitirdi. Ama <clears throat> bu
Benimkisi biraz da kopuk diyelim.
evet, kuyruğunu da dikelim. Wow. Şimdi <clears throat> o zaman Bu bölümü Arseny kazandı ama genel olarak Adrian kazandı.
Yes.
Final keyif oyunu yapalım şimdi.
Evet.
Peki siz bunu belirleyebilirsiniz. Burada sayı ya da sağdan soldan yok. Kim belirlesin? Taş kağıt makasla.
1'e kadar.
Hayır.
Evet.
Yani tamam Nerf. Şimdi Arsen.
Nerf. Bakalım Nerf'te ne çıkacak?
Nerf'le ateş edeceğiz kesinlikle.
Miyav miyav. Adrian sen oku o zaman.
Lütfen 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 benim düşündüğüm çıkacak sana.
Nerf tabancasıyla ve okuyalım okuyalım okuyalım, evet.
Tabii ki de. Ya ben de bunu düşünüyordum ya.
Nerf tabancasıyla oyuncakları indirmeye çalış. En çok oyuncağı indiren kazanır.
Ben de bunu düşünüyordum ama.
Tabii bu bölümü kazanır. Bu sadece bu bölümü kazanır. Oyunu Adrian kazanmıştı.
Evet.
Bakalım bu bölümü kim kazanacak? Keyif oyununda tabii.
Aha.
Buradan başlayabiliriz.
Vurdu sayılır mı? Yanından geçti değil mi?
Al, düştü.
Evet, vurdu sayılır. Adrian bir tane düşürdü. İki mermide bir tane düşürdü.
Şimdi burası.
Wow. Enderman'ı de düşürdü.
Moskova.
Wow. Adrian 4 mermide 3 tane oyuncak düşürdü. Şimdi bakalım Arseny kaç tane düşürecek? Bu buraya. Bu buraya.
Oley be! 4'te 3. Arseny sıra sende. İyi nerf'üyle çıkacak. Arsen'in yeni bir Nerf Modulus Regulator aldı. Bakalım nasıl ateş edecek.
Ama
Bir olmadı. 2 olmadı. 3 ve Enderman.
oldu.
Evet. Şimdi dördüncü. Wow, Angry Birds. Arseny de 4 mermide 2 oyuncak düşürdü. Enderman ve Angry Birds. Bu roundu da Adrian kazandı. Tebrikler Adrian.
Oley be!
Tebrik ederim Adrian.
Teşekkürler.
Tebrikler Adrian.
Fındıklar, tebrikler, fındıklar.
Wow.
Adrian Nail babayı vuralım.
<laughs>